Görüyorsun kız. İyi. Rainbow'ları mı arıyorsun?
Evet, ben geleyim vallahi arama.
Yeni rainbow'lar gelmiş arkadaşlar. Kaç tane gelmiş biliyor musunuz?
2.
4, 5, 6, 7, 8, 9... Ne? Ne? Biz bunları almadık mı?
10 tane mi geldi?
Aldık biz bunları. Hayır. Ne oluyor?
Ne diyor?
Dur bakayım yeniden. Aldık biz bunları. Good Friend falan aldık. Bakalım yenilerini bulalım. Bulabiliyor muyuz? Evet, yeni haritalar gelmiş.
Ben en sondakine gir.
Şuna mı?
Evet.
Şu haritadan başlayalım. Müziğini kıs.
Aa şuradaki. Şuradaki.
Anam yattım ben oğlum. Uy, yatamamışım.
Anne bak şuradaki blok al. Şuradaki blok.
Bu yeni. Slanted.
Anne bak ne şuradaki?
Classic Green. Klasik Blue. Bunları biz bulduk dostum. Ne oluyor ya? Bulduklarımızı geri kaybetmişler. Buradan çıkılıyor mu?
Anne yo, bende bulduklarımız var.
Bende yok. Bulduklarımız silinmiş. Buradan çıkamıyoruz herhalde dostum.
Anne bak bak.
Tamam. Ben de geldim.
Bak şuraları falan iyi araştıralım.
Aha şurada bir şey vardı. Yatmor. Ha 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 ha. Pizza Frans. Pizza Frans'ı da bulduk.
Anne köprülere çıkalım.
Buraya girilmiyor. Yiyelim. Nam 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 nam.
Bak ben sana hediye de aldım.
Aa buraya giriliyormuş dostum, gel.
Ben sana... Aa anne!
Ne?
Bak ben sana hediye aldım.
Ayıcık mı? Bende de var. Gel şuradakini de al.
Ne?
Köşede. Ay, yenilediler. Eski haritada bulmuştum ben hepsini.
Canavar.
Şurada tuvaletmiş ya. Bir çişimizi yapsak. Çişimizi yapamıyoruz. Benden korkabilirsin, dişlerime bak benim.
Asıl sen benim burnuma bak.
<laughs> Senden.
Sen asıl benim boyuma bak, kendi boyuna bak.
Boyun uzun olabilir. Sana bir yumruk. Çiku, çiku.
Ya bana yumruk işlemez dostum.
Vay. Hadi bakalım öbür haritaya gidelim. Bir üstündekine. Bunlar ne örüyor burada yeşiller? Ne örüyorsunuz burada? Şunları aldık mı? Eskiler bunlar, almışız.
Daha geçen şuradan almıştık bir tane. Ben bunları almıştım mesela. Şu anda çıkmıyor. Burada yok gibi.
Hı?
Siyahlı mısın?
Evet.
Ay, suyun içinde bir şey çıktı. Hiç dokunmadım, kendi kendine geldi. Aha, burada da çıktı. Tam ortada. Da benim aldıklarım önceki aldıklarım mı geliyor yoksa?
Hani ben miyim ya?
Evet, sensin.
Anne benim şeyim geliyor o zaman sana.
Senin aldıkların mı yoksa? Oyun kafayı yedi arkadaşlar.
Hayır anne biz bunları hep aldık.
Evet, hep aldık. Kapının yanında da var. Benim hani deminden göstermiyordu ya, onlar geliyor herhalde. Kendi kendine geliyor. Kafayı yedi oyun. Kafayı yedi. O, buranın çıkışı neredeydi ya? Nereden girdik buraya biz Buğra?
Bak şurada.
Hadi çıkalım. Hı hı. Buradan mı geldik?
<laughs> Dolaba giriyor. O kapı. O kapı. Buğra tutuyor.
Geldim. C. Geri aşağı indik ya. Ha, şuradan gelmiştik değil mi? Şurada var bir tane, gel.
Emojiliği mi buldum?
Evet. Şu bizim Caner mi? Caner yazıyor. Evet. Caner, sen de mi değiştirdin oğlum?
Caner bizi kıskanmış. Değil mi?
Caner. Korktu benden Caner. Caner benden korktu. Önceden şurada vardı mesela değil mi? Bunu almıştık. Aha, buradaymış. Aldım ben onları aslında değil mi?
Evet.
Benim oyun kabul etmiyor aldıklarımı nedense. Buradan takip edeceğiz artık.
İşte hiçbir tarafta yok hoş mu?
Aha! Pembeli buradaymış.
Hani?
Bilmem, şurada bir yerde.
Ya.
Bence de çok bozuldu bu oyun. Bir daha bu oyun çekmeyelim. Aha, burada buldum bir tane. Tabii önceki aldıklarımızdandır.
Ya evet.
Değil mi? Önceki aldıklarımızdan.
Evet.
Kabul etmiyor oyun ya. Nasıl bir oyun bu?
Evet arkadaşlar.
Buldun mu hepsini?
Yo, bulamadım. Çünkü benim bulduklarımı göstermiyor. Bakın bu Chapter 2'yi ben almıştım. Galaxy, Builder, bak inşaatçı. Şimdi inşaatçının yanına gidiyorum bak. Nerede inşaatçı? Şurada mı? Bak geliyorum. Burada. Ama yeni alıyorsun diyor. Yani yeni almadım ben bunları. O yüzden bu oyunu bir daha oynamamaya karar verdik arkadaşlar. Çok saçmaladılar. Haritayı değiştirdiler. Başka haritaya geçtiler. Bulduğumuz şeyler geri başka yerde çıkıyor. O yüzden bu oyunu oynamayacağız bir daha.
Anne.
Görüşürük başka oyunlarda.
Bekle.